Sizlerin Doktor Fitt olarak bildiği Doktor Eyyüb Yılmaz'la birlikteyiz.
Şu anda benim nefes kaslarımı, göğüs kaslarımı daha güçlü kullanma şansı var mı?
Var.
Kilo verme eşittir nefesin kadar kilo verebilirsin.
Geceleri aç olarak uyumak insanı yaşlandırıyor diyorsunuz.
Buna da yaşlanma denir tabii ki. Kilo vermek için, yağları yakmak için açlık değil metot. Baklava dilimi karınla bence erilleşir. Yapmasın.
Sabahları yorgun uyanıyorsak.
Fizyolojinin yükleri nelerdir diyeceksin Elif. Bu bir şirket yönetiminden farkı olmayan durumdur.
O frekansı farklı bir şeye dönüştürdüğümde kişinin bilinçaltındaki o kod değişmiş oluyor. Hepinize selam, hoş geldiniz. Bugün kanalıma sizlerin Doktor Fitt olarak bildiği Doktor Eyyüb Yılmaz'la birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Elif Hanım.
Nasılsınız?
Harika.
Evet hocam, gayet iyi görünüyorsunuz. Hemen ilk soruyla başlamak istiyorum. Şimdi bir nefes koçu olarak kendi yaptığım danışanlarımla çalışmalarda da nefesin kilo vermedeki etkilerini çok iyi gözlemledim. Siz bu konuyla ilgili, yani nefesle ilgili ne düşünüyorsunuz? Ben biraz biliyorum ama siz de ekran başındakilere ne söylemek istersiniz?
Evet. Elif şöyle düşünsene ya. Şu an seninle oturuyorum değil mi?
Hı hı.
Benim kalkıp burada şu anda egzersiz yapma şansım var mı?
Yok.
Yok. Fırlama, zıplama şansım var mı? Yok. Ama şu anda benim nefes kaslarımı, göğüs kaslarımı daha güçlü kullanma şansım var mı?
Var.
Var. Dolayısıyla bakın her an ve koşul gerekmeksizin kullanılabilecek en güçlü kilo verme aracının adı nefestir.
Hı hı. Evet. Her şeyin kaynağı nefes.
Her şeyin kaynağıdır diyemedim de ama onsuz hiçbir şey olmadığı kesin.
<laughs> Evet. Peki mesela bu nefesin hani işte oksijenler ve oksijenin aslında vücuttaki yağ yakımı ve birçok şeydeki olan hani birazcık daha böyle derinine inersek bilimsel olarak neler söyleyeceksiniz bize?
<laughs> Bir insanın fizyolojik olarak nihai yediklerinin yakıldığı yerin adı mitokondri.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Buranın da tutuşturucusu, yani yakıcı olanı oksijen. Yani oksijenin kadar ancak yakabilirsin. Yakabildiğin kadar ancak kilo verebilirsin. O zaman kilo verme eşittir nefesin kadar kilo verebilirsin.
Evet. Çok güzel oldu bu şey, matematik denklemi gibi oldu ama çok güzel oturdu bence. Peki mesela siz diyorsunuz ki hani işte geceleri aç yatmak, çünkü diyet programlarının çoğunda şey var işte hani aman akşam bir şey yemeyin, şu saatten sonra bir şey yemeyin falan. Ya belki çok yemek de doğru değil ama geceleri aç olarak uyumak insanı yaşlandırıyor diyorsunuz. Neden? Nasıl?
Elif, gece uyuduğun zaman onarım saati.
Hı hı. Hı hı.
Malzeme yoksa onarılabilir misin?
Ne kadar ekmek o kadar köfte.
Senin uyuma sürecinin içerisinde onarım gerçekleşecek ama sende malzeme yok.
Hı hı.
Sen saatlerdir bir şey yememişsin.
Hı hı.
Onarım demek yeni bir hücre yapmak demektir.
Hı hı.
Onarım demek vücuttaki detoksifikasyon sistemini aktifleştirmek demektir.
Hı hı.
Bunlar da ihtiyaç duyulan mineraller, vitaminler, antioksidanların olmasını gerektirir.
Hı hı.
Bu yüzden ne olursa olsun bir insan bir hurma bile olsa yatmadan önce, yani yatmadan önce değil de akşam olarak bir şeyler yemeli.
Hı hı.
Çünkü fizyolojinin ihtiyacı olan en elzem mineralleri kalkıp da bulamadığında onarım olmaz.
Olamadığında da yaşlanıyor muyuz?
Buna da yaşlanma denir tabii ki.
Anladım. Aslında burada siz direkt hani yemeden, yani yatmadan önce yemeyin demiyorsunuz da akşam yemeklerini aksatmayalım.
Akşam yemeklerini terk etmeyelim.
Hı hı.
Yani kilo vermek için, yağları yakmak için açlık değil metot.
Hı hı.
İnsanlar kalori kısıtlamalarıyla kilo vermeye çabaladılar, yoruldular, yaşlandılar.
Hı hı.
Kalori kısıtlaması değil, fizyolojinin birim zamanda üretebileceği enerjiyi artırarak güvenli bir şekilde kilo verebilirsiniz.
Yani sağlıklı olunca zaten beden olması gereken kiloya geliyor gibi bir denklem var burada.
Evet. Evet.
Anladım. Peki mesela bu benim de son dönemde yaşadığım şikayetlerden birisi. Sabahları yorgun uyanıyorsak nasıl bir detoks yapalım, ne yapalım? Nasıl bir tavsiyeniz var burada bize?
Şimdi bir insanın gece yorgunluğu ya da sabah yorgunluğu fark etmez.
Hı hı. Hı hı.
Temel bazı mekanizmalara bağlıdır.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi atık yüküdür.
Hı hı.
Bir bedeni yoran şey yüktür. Bir babayı yoran şey ailenin yükleri değil midir?
Evet.
Bedeni de yoran şey fizyolojinin yükleridir.
Hı hı.
Fizyolojinin yükleri nelerdir diyeceksin Elif. Bir, bağırsaktaki atıklar bir yüktür.
Hı hı.
İki, yediklerinizin hazmı da bir yüktür.
Evet.
Üç, zihinsel uğraşlarınız da yüke dönüşmüş olabilmektedir.
Hı hı.
Dört, siz kasılarak uyumuş olabilir misiniz? Çenenizi kilitleyerek, bedeninizi kasarak uyumuş olabilir misiniz? Bunların da bir sabaha kadar sizi yorgunlaştırıcı özelliği olabilir. Dolayısıyla dinç uyanmak isteyenlere söyleyebileceklerim. Bir, relaksasyon müziğiyle uyuyun.
Hı hı. Hı hı.
Gevşeyin, uyuyun. İki, lavanta yağlarından bir damla iki damla yastığınıza damlatarak uyuyun.
Bunu yapıyorum ben, çok keyifli.
Üç, Yapmanız gereken şey bağırsak temizliğinizden emin olun.
Hı hı.
Bağırsak yükünüzden emin olun. Bunu temizleyin.
Zaten ikinci beyin değil mi bağırsaklar bence de?
Evet, kaçıncı beyin dersen hiç umurumda değil ama bağırsakları <laughs> temizlenmemiş birisi gece boyunca bağırsaklarından atıklar
Ama çok önemli. <chuckles> Hı hı. Hı hı.
beyine doğru akar. Beyin bu atıkların yaptığı tahribat ile yorulur. Sistem yorulur. Bu sistem o atıkları temizleyemediği sürece yorgunlaşırsın.
Hı hı. Hı hı.
Bu da bir yorgunluk sebebidir. Dolayısıyla yorgunlaştırıcı bir diğer sebep çok et yemek, çok peynir yemek, çok balık yemek, çok tavuk yemek.
Hı hı.
Yani çok hayvansal protein kaynakları temizlenmeyi zorlaştırır. Temizlenemeyen herkes de kendini yorgun hissetmeye mahkumdur.
Hımm.
Dolayısıyla temiz beslenmekten kastettiğimiz bir diğer konu neymiş? Hayvansal protein yüklerinden de uzaklaşmak, azaltmak. Bak, yok etmek değil.
Anladım.
Azaltmak gerçekçi bir çözümdür. Dolayısıyla bir insanın sabah niye yorgun uyandığı sorusunu gördüğün gibi birçok sebebi, birçok yanıtı var.
Birçok sebebi var.
Ama bunları uyguladınız.
Hı hı.
Bütün bunlara rağmen halen yorgunsunuz. Bedeninizin ısısına bakınız.
Hı hı.
Bedeniniz üşüyor mu?
Hı hı.
Elleriniz üşüyor mu?
Hı hı.
Ayaklarınız üşüyor mu? Saçlarınız dökülüyor mu? Cildiniz kuru mu?
Hı hı.
Bütün bunlarda da bir sorun yoksa sizin o zaman metabolizmanızın enerji üretim sisteminde bir minik problem olabilir.
Hı hı.
Bir toksik maruziyetiniz de olabilir.
Hı hı.
Duygusal olmayan, yani duygusal bir yükünüz de olabilir. Dolayısıyla bu mekanizmaların tümü insanın yorgunlaşmasına bir sebep olabiliyor. Ben iş kaygısı yaşıyorum. Sabah niye yorgun uyanmayayım ki? İş kaygısı bütün gece boyunca beni kasar. Ben evlat kaygısı yaşıyorum.
Hı hı.
Bu problemi bitirmez. Yani seni sürekli yorgunlaştıracak bir konu. Çünkü sürekli senin enerjini tüketir. Dolayısıyla fizyolojinin temel kurallarında senin enerjini nereye harcadığını fark etmen gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Bu bir şirket yönetiminden farkı olmayan durumdur. Beden de bir şirket hesabı gibi çalışır. Gelir gider kalemlerini ayarlayamazsan şirketi yorarsın. Dolayısıyla bu durumda daha güçlü bir gelir kalemi, daha az bir gider kalemi oluşturman lazım.
Hı hı.
En güçlü gelir kalemi nedir diye soracak olursan, bir kere insan bedeninin en güçlü gelir kalemi Enerjiyi en ucuza almaktır. Yağ.
Hı hı.
Yağın enerjisini en iyi kullandıran şey karbonhidrat. Güvenli bir karbonhidrat kaynağı pirinç, güvenli bir yağ kaynağı soğuk pres zeytinyağı. Fakat onu soğuk pres zeytinyağı kalkıp da soğanı kavurmadan pişirmek koşuluyla yakmadan tereyağı, sağlıklı tereyağları, sade yağları,
Sağlıklı yağlar yani. Yakmadan. Tahini de ekleyebilir miyiz yine buna? Mesela ben çok seviyorum. Bana göre çok sağlıklı bir yağ ama.
soğuk özellikle kavrulmadan yapılmış tahinler çok kıymetli.
Evet. Çiğ tahin. Hı hı. Hı hı.
Bunlar da hepsi bak ne güzel bir enerji zenginliği oluşturur. Şimdi geldi, enerji zenginliğini aldın.
Hı hı.
Bunu kullanabilmek esas işe dönüşüyor. Yani şuna da geliyor. Yani şirkete parayı aldın ama parayı şirkette kullanabilme becerisi de çok önemli bir konu.
Ne yapacaksın?
Bu da senin kas kitleninde aktifleştirmen gerekiyor. Dolayısıyla yine derin nefes devreye girer. Kas kitlesini hafifçe çalıştırmak.
Evet.
Yani böyle baklava dilimi bir karın değil. Ben onun sağlıklı olmadığını söyleyeyim.
Evet.
Kadınlar baklava dilimi karınla bence erilleşir. Yapmasın. Lüzum yok, ihtiyaç yok, gerek yok ve fıtrata aykırı. Yani erkeğe bile çok şart değilken kadının böyle bir baklava dilimi karnı arayışına girmesi kadar abes bir şey olamaz. Durun, fıtratı, yani doğal bir akışı önceliğe alın.
Hı hı.
Dolayısıyla kasları çalıştırmak diyorum. Kas yapmak demiyorum.
Evet.
Kasları çalıştırmak, biraz da aktifleştirmek ve bununla ilgili böyle minik de olsa egzersizler, yürüyüşler, özellikle kim ne derse desin pilates çok doğru bir yaklaşım.
Egzersizler. Nefes, egzersiz. Hı hı. Hı hı.
Pilates veyahut da yoga.
Evet.
Yani yogayı bilmeyenler şöyle zannediyor Elif. Gidiyorsun oturuyorsun ya böyle. Ben gittim yogaya. <laughs> Hiç öyle mi?
Ben yoga eğitmeniyim bir de bu arada. Evet.
Yogaya gittiğimde beni oturtmadılar. Hadi bakalım kedi pozisyonu olmadı, köpek pozisyonu olmadı. Ya yeter dedim. <laughs> Ya biz buraya hani düşünmeye gelmiştik. <laughs>
Ya o kısım aslında meditasyon. Çok güzel bir yere değindiniz. Normalde hani ben yoga eğitmeniyim. Çok da seviyorum. Hayatımda da çok güzel etkilerini gördüm. Şimdi yogayı bir din sananlar var. Bir de yogayı sadece işte hani ayaklarımın üzerine kaldırayım, işte ellerimin üstünde yürüyeyim falan. Yoga aslında hani bunlar üçüncü basamağı. Yani hani yoganın hareket kısmı üçüncü basamağı.
Ve bedeni çok güzel dinlendiriyor. Bir de yoganın çeşitleri var. Siz birazcık daha pasif istiyorsanız yin yogaya gideceksiniz. Orada pozların içinde kalmalı. Hani birazcık daha minnoş minnoş dediğimiz kısım aslında. Mesela uyumadan önce de tercih ettiğimiz bir kısım yin yoga. Ve yin yoga aynı zamanda dişil enerjiyi de aktifleştiriyor mesela.
Bence en güzel yoga hamak yogası ya. Öyle yat.
Ha, ama hamakta da hareket yapıyorsunuz ya aslında.
<laughs> Ama yapamadım bir türlü, bir hamak yogası yapmak nasip olmadı da.
Aa.
Gördüm birkaç yerde hamak yogasının yapıldığını. Ben merak ettim aslında ya, şurada bir yoga yapmak vardı. <laughs>
Ya sizin o oturmak dediğiniz kısım aslında meditasyon. Meditasyon da şu manada çok kıymetli bence. Şimdi normalde bizim zihnimiz hep beta'da, genelde negatifte biliyorsunuz. Yaratılışımız böyle, fıtratımız böyle. Onu pozitife yani alfaya çevirmenin yollarından bir tanesi nefes, işte bir tanesi de meditasyon. Aslında meditasyon da yine çok kıymetli olan şeylerden bir tanesi. Siz oturmak istediğinizde yoga değil meditasyon deneyimleyin.
Ama yani ben yogayı hep böyle, yoganın tüm fotoğraflarında Allah için hep böyle oturum yok mu?
Hı.
Hep oturan böyle sanki dua hali gibidir. Ama gittiğin zaman salona oturum yok. Oturtmuyorlar. <laughs> Habire.
<chuckles> En sonunda şavasana yapıyoruz biraz.
<laughs> Ya dedim ben yanlış yere gitmişim dedim ya.
<chuckles> Tamam, sizi yanlış yere mi geldim? Tamam. Şimdi bir şey daha soracağım size. Bilinçaltı hani terapistiyim aynı zamanda. Kilo ile gelen danışanlarıma hani çoğunlukla mesela bir alanda kalıyorsa bir insan orada bir çıkarı vardır aslında. Biz kodlarımızla birçok hayatımızı şekillendiriyoruz. O 0-7 yaş dediğimiz yerde oluşan. Hani mesela kişi diyetisyene gidiyor, işte zayıflamaya gidiyor. Dirençli bir kilosu var, işte bana geliyor. Ya bir insan güzel olmamak için ya da işte mesela eşi balık etli seviyor ama sözde zayıflamak istiyor ama zayıflamıyor mesela. Hani böyle şeylerle karşılaşıyorum. Bir de şu var. Bir insanın sürekli...
Ben bir şey sorayım sana. Mesela eşi balık tenini seviyor diyen bir kadını nasıl ikna ediyorsun?
Hı. Neyi? İkna zaten o onu kabul etmiyor ki. Şimdi onun bilinçaltı, biz bilinçaltının farkında değiliz ya normalde. Mantıklı beynimizde yaşıyoruz yani. Kişiyi örnek veriyorum. Ayşe şahsı bana geldi. Ve diyor ki işte hani ben diyetisyene gidiyorum, zayıflamaya çalışıyorum, listeme uyuyorum ama bir türlü zayıflayamıyorum ya da verdiğim kiloyu geri alıyorum. Şimdi burada bilinçaltına bakıyoruz. Yani bu bir terapi, seans olarak gidiyor. Bunun mesela bilinçaltındaki bir kodu var. İşte örnek veriyorum, o kod nasıl oluştuysa onun frekansına bakıyorum. Burada sözlü olarak ikna etmiyorum çünkü mantıklı beyinle bilinçaltı çok farklı işliyor. Bilinçaltındaki o kodu değiştiriyoruz. Yani anıyı silmek, bilinçaltıyı temizlemek diye bir şey yok. İşte geldiniz, Ayşe geldi, böyle böyle dedi. Biz onun bilinçaltı seansına indik. Aslında orada onun o 0-7 yaşlı kodladığı şey işte hani Evli olan insanlar hafif balık etli olur. İşte erkekler balık etli sever falan, hani kısmı kodlu. O kodu bir şeye dönüştürülmüş olarak karşıma çıkıyor. İşte örnek veriyorum, bunu bir meyve diyeyim ya da bir hayvan diyeyim. O frekansı farklı bir şeye dönüştürdüğümde kişinin bilinçaltındaki o kod değişmiş oluyor. Yani nasıl değişmiş oluyor? Örnek veriyorum. Eşinin onu sevip sevmemesi onun kilosuyla ilgili olmuyor artık. Bu olmadığında da o kişi kilosundan vazgeçiyor. Artık ona tutulu kalmıyor. Soracağım soru size şu. Peki mesela insanlar diyor ya, ben işte diyetisyene gidiyorum, sürekli zayıflayacağım. İşte sürekli bir diyet halinde olmak aslında beynin arka fonunda sürekli kilolusun mesajı vermiyor mu? Yani bu noktada aslında bana göre zayıflamanın önünde duran bir blokaj yine. Blokajlardan bir tanesi. Öyle değil mi sizce de?
Şimdi Elif, dürüst olmak gerekirse diyet diyet dolaşan, liste liste yaşayan insanların zaten başarısı %2,8.
Hı hı.
Yani %92 başarısızlık var. Ya burada bir fiyasko var zaten. Yani kiloyu zihinden, gündeminden atamayanın hayatından kilo çıkmaz.
Evet, çünkü orada sürekli uyarı veriyor bence de yani. Ben kiloluyum, ben kiloluyum ya da bir şeyi istemekle istememek aslında bizde şey var, eşit derecede. İstemiyorum demek de aynı şey gibi.
Bu nedenle de insanlara bir kere beden sarayı duygusundan bahsederim.
Hı hı.
Bedeni bir saray gibi görme duygusundan bahsederim.
Hı hı.
Bu saraya layık gıda, bu saraya layık olmayan gıdayı ayırt etmeyi öğretmeyi tercih ederim.
Evet.
Böyle kasarak, zorlayarak, nehrin tersine yüzerek, hadi 3 ay dayanacağım, vereceğim 10 kilo.
Onu yeme.
Verebilirsin. Ama bak dikkat et, ne yaptın? 3 ay kastın. 3 ay ekmek yemedin diye kastın, ekmeği özledin.
Hı hı.
3 ay yağlı yemedin diye kastın, yağları özledin. 3 ay meyve yemedin, meyveleri özledin. 3 ay tatlı yemedin, tatlıyı özledin.
Belki tatlı olabilir yani hani masum tatlılar.
Ne yapıyorsun ya? Bedenin en temel fizyolojik ihtiyaçlarını karşılamamış olmaktan gelen o fizyolojik, o duygusal travmayı çok acı bir reçeteyle geri iade edersin. 10 kilo verirsin, iddia ediyorum 12 kilo almadan duramayacaksın.
Hı hı.
Yani kesin ve net yani. Bunu göre göre, bile bile bu listelerin halen devam ediyor olması kabul edilebilir şey değil. Yani listeden çıkmak zorundayız. Gündemden kiloyu çıkarmak zorundayız. Gündemde olmamalı. Bir çocuğu gördüm. Annesi ona diyor ki yavrum diyor, yeter artık çok kilo aldın diyor.
Ve henüz 9 yaşındaki bir çocuğa söylüyor annesi bunu. Ve bunu ben gözümle görünce dedim ki annesi dedim, çocuk beslenmeyi eşittir kilo al verle özdeşleştirdiği farkında mısın?
Yine kodlar.
Sen çocuğa beslenmenin ne olduğunu öğretmeye çalışsana. Oğlum insan niye yer? İnsan neyi yemeli? İnsan neyi yememeli? Kilo değil. Şu bedenin güzelliği, zarafeti neye layık? Ve bunlar ne kadar kirli. Ona kirli besinin ne olduğunu öğretsene.
Çok doğru.
Al ona kuru kavrulmuş bir çerezi yedir. Ve bu kavrulmuş çerezi yedirdikten sonra de ki bak yavrum bunu hisset. Nasıl da yanık.
Hı hı.
Bak senin beden sana değil. Al bir poğaçayı yedir. Oğlum bunu iyi çiğne, iyi çiğne, iyi çiğne, iyi çiğne bak. Bir şey hissedeceksin. Bir balgam oluşacak ağzında. İşte bu bahsettiğim margarin yağı yavrum. Bak onu ancak iyi çiğneyince fark ediyorsun. Ona çiğnemeyi öğretsene. Çiğnemenin onda oluşturacağı zenginliği, beden sarayının güvenlik kapısı olabileceğini öğretsene. Oğlum çok kilo alıyorsun. Oğlum bak dediğinde kilo gıda ilişkisi oluyor. Benim dediğimde gıda saray ilişkisi çıkıyor.
Aslında bu farkındalığa giriyor. Yani net olarak mindfulness diye bir meditasyon tekniği var. Ağzına attığın her şeyi hissedeceksin.
Hisset.
Yani bütün duyularına, sanki ağzının hani her hücresinin bir mide gibi olduğunu farkındalıkla, hani sadece tüketmek olarak değil de ben ne yiyorumu aslında fark edebilsek, dediğiniz gibi yani bu sarayı, hani bu sarayı, bedeni işte hani içini neyle döşeyeceğim? Onu bir çöplük gibi mi kullanacağım? Yoksa gerçekten bir saray gibi mi göreceğim?
Evet.
Çok keyifli bir sohbetti <laughs> buraya kadar. Yavaş yavaş sonuna geliyoruz ama ben size şey sormak istiyorum.
Elif.
Alkali sular. Bunlar hani çok gündemde ve alkali suyu ben de kendi hayatımda farklı yöntemlerle deneyimliyorum. Ama bilimsel olarak hani bu işin artık piri gibisiniz. <laughs> O yüzden sizden böyle nedir alkali su? Bizim hayatımızın her alanında mı, her şeyde mi bize artısı var? Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz bize?
Evet. Bir kere Elif şunu iyi bilmeni istiyorum. İnsanın yaşlanma süreci eşittir atıktır.
Hı hı.
İnsan atık yükleriyle deforme olur.
Hı hı.
Atık yükleriyle erozyona uğrar. Atıklar ile yaşlanıyor.
Hı hı.
İnsanın yaşlanması atıksa, insanın yaşlanma sürecini yönetebilmesinin biricik yolu atık yönetimidir.
Hı hı.
Ben de atıkları neyle yönetirsin sorusunun cevabını oturup konuşacak olsa tek cevabı var.
Gerçek anlamda temizlik yapacaksın. O zaman temizlik konusu suyla olur başta.
Evet.
Suyu güçlendirmek de temizliği güçlendirmek de olur.
Evet.
Harika bir şey. O zaman benim güçlü suyun tanımını yapmam lazım. Güçlü su yüksek alkali sudur. Normal bir suyun gücünden 500 kat güçlü suyu ben hayatıma dahil etmişsem her zaman temizliğini yapan su 500 kat daha güçlü temizlik yapacak demektir. Yani ben güçlü bir temizlik sayesinde aslında kendimi yaşlanmaya karşı da aslında bütün kanser yapıları ilginçtir.
Hı hı.
Tüm kanser yapıları eşittir, asidozdan beslenir. Bütün kanserler asidozdan besleniyorsa ne oluyor ki bize? Alkali beslenmeyi basit alıyoruz. İnsanı asitleştiren davranışlardan uzaklaşacağız.
Hı hı.
Alkali beslenmenin en majör kaynağı yüksek alkali iyonize sudur. Çünkü sen çok ama çok alkali besleneceğim desen de
Hı hı. Beslenmedi.
bıkkınlık yapıyor.
Evet.
Salatayla ömür geçmez diyordu bizim bir bakanımız.
Evet.
Aslında salatayla ömür geçmez değil. Yani bir insana sağlıklı olmak için salata yemek zorunda, sadece salatayla besleneceksin demek kadar büyük bir hata olamaz. Evet, salata hayatımızda olmalı. Ama abarttığın zaman bedeni çok aşırı soğutur.
Ya fikir olarak bile soğutmuyor mu zaten? Ben diyorum ki işte sen sürekli en sevdiğin şeyi bile sürekli bunu yiyeceksin desem insan birdenbire bir soğuma gelir yani.
Olmuyor. Olmaz. Fizyolojiye uyum değil. Kaldı ki fazla salata tüketmenin kansızlık yaptığını biliyor musun?
Yok, bilmiyordum.
Yani çok kan değerlerini düşürür çünkü liftir. Lif demiri bağlar, mineralleri bağlar ve atılımına sebebiyet verir.
Hı hı.
Dolayısıyla salata ile ben kanımı zaten alkalileştiriyorum demek çözüm değildir. İçtiğin rutin bir su vardır zaten ama o suyun gücünü 500 kat artır diyoruz ve alkali yap.
Hı hı.
Kanser hücrelerinin üremesi gereken ortamı boz.
Hı hı.
Vücudun en büyük sağlık sorunlarından birisi asidozdur. Çünkü ne yersek yiyelim asidoz oluşuyor. Et yiyoruz, laktik asit oluşuyor. Karbonhidrat yiyoruz, Et yiyoruz, ürik asit oluşuyor. Karbonhidrat yiyoruz, laktik asit oluşuyor. Yağlar yiyoruz, ketoasitler oluşuyor.
Hı hı.
Yani vücut ne yerse yesin bir asidozla karşılaşıyor.
Evet.
Bu asidozun da babası ürik asit.
Amonyak, üre, tüm bunların atılım sürecini kim başaracak? Su.
Su.
Canlı su, iyonize su.
Evet.
Tüm bunların temizliğini başarılı yapmak demek, bunların vücutta yapacağı yakıcılığı, yaşlandırıcılığı durdurabilmek demektir.
Aslında o sarayımızı temizlemek ve parlatmak olarak da görebiliriz.
Anlamında görebilirsin, evet.
Evet. Bir de nefese eklersek oh.
Bir de nefes eklersek buradaki gücü özellikle atık süreçlerinde biriken atıkları hemen enerjiye dönüştürmenin adıdır. Doğru nefes, derin nefes.
Muhteşem. Muhteşem oldu.
Evet.
Evet. Tamam hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ayağınıza sağlık, gönlünüze sağlık. İnşallah başka bir yayında tekrar görüşmek dileğiyle.
Neden olmasın?
Teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.